Boyunu belirleyeceğiz. Uzun mu kısa mı? Arka bedende yapmıyoruz bunu. Ön bedende belden aşağı kaç santimse paça, önce ön bedende paça boyunu belirliyoruz. Arkada yapmayacağız bunu. Önde belirledikten sonra pantolon boyunu diz hatlarından ölçüyoruz. Burası kaç santimse burası arka diz hatlarından aynı olacak santimleri. Bakın şu. Gördünüz mü? Aynı. Şurası bakın diz dize çakıştığında bakın aynı. Yani bütün boyları dizden aşağı alacağız. Şimdi öne göre pantolon boyunu belirledik. Daraltmak istiyor. Önce pantolon boyuna kadar bu ana hattı uzatıyoruz. Normal uzattık. Ana hatları cetveli koyduk. Bunu gelişine göre uzattık. Ne kadar daraltmak istiyorsak, çok mu dar istiyorsun mesela?
Evet. Yok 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 yok, çok dar değil biraz.
Ne kadar daraltacaksak hem arka paçanın her iki tarafından hem ön paçanın her iki tarafından aynı miktarda daraltmalar yapacağız.
İkişer santim.
Diyelim ki 2 santim daralttık. Yani şu kadar alsam işini görüyor mu?
Evet. Evet evet. Hı hı.
Şimdi 2 santim buradan aldık. 2 buradan alıyoruz. Ön bedende de 2 santim gireceğiz. 2 santim gireceğiz. Yani hem ön hem arka paçadan içeri aynı santimleri giriyoruz. Nereden itibaren daraltmak istiyorsan oradan. Sadece dizden aşağı daraltayım diyorsan buradan.
Evet. Dizden aşağı.
Yok belden de daralsın diyorsan bedenden itibaren. Biz sadece dizden istiyorsak, şimdi şurayı biraz alacağım ki, şimdi sadece dizden içeriye daraltmak istiyor. Ne yapıyorum? Diz hattına koyuyorum. 2 santim girdiğim hatta çiziyorum. Tabii şu kalıbın üstüne gelmesin diye ben o kalıbı kaldırarak çizeceğim. Önce şu diz hatlarını çiziyorum. Şurasını kaldıracağım. İçeri girdiğim bu 2 santimle bu diz hattını çakıştırarak şöyle. Şimdi üstünden çizersem kalıp çizilecek. O yüzden kaldırıyorum kalıbı. Aslında bunları kalıpların üzerinde yapıp kumaş uygularsanız daha sağlıklı olur. Bakın gördünüz mü?
Hı hı.
İçeri girdim. Bunun üstünden girmedim.
Evet.
Peki aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Bakın diz hattından içeri gireceğim. Şunun üstünden olacağı için ben bunu kaldırıyorum altından. Şöyle.
Yani bunun üstünden de çizebilirsiniz şöyle.
Hı hı.
Bakın paça ne oldu? Daraldı.
Evet.
Aynı ölçüleri buna da yapıyoruz.
Bir santim de önlerden yap.
Evet, bakın 2'yi girdik. Diz hattından 2 santim çiziyoruz. Şimdi buna göre alacaksın. Aynı ölçüyü yine bu taraftan da çiziyorum. Paça daraltmaları veya genişletmesini de aynı şekilde yapacaksın.
Boydan nasıl yapıyor?
Boy nasıl?
Mesela boydan daraltırsa nasıl daraltır?
Şuradan mı alacağız?
O zaman şuralardan şeyle, kavisle, rigalarla yapacaksın.
Hı hı.
Buradan almak istiyorsan şurada bir yumuşatma yapacaksın ya da şuralardan şöyle girerek yumuşatma yapa yapa girmen lazım. Tek seferde giremezsin. Şuradan girdin, buralardan da daraltacaksan şöyle içeri girebilirsin.
Santim, santimleri belli, aynı santimleri değil mi? Mesela santim benim santimleyip ondan sonra çizebilirsin.
Evet. Ama hani şu daha düzgün bir sonuç verir.
Böyle.
Dizden aşağısı daralacaksa.
Kapatıyorum.
Kapat.